Arkadaşlar merhaba. Burası Trabzon Yomra Özdil kasabasında Cazılarderesi diye bir yer. Böyle dağların arasında harika bir yer yapmışlar. Balık restoranı. Balık köfte var. Şöyle gördüğünüz gibi. Tamamen ahşap yapı. Böyle odacıklar var. Böyle odacıklar var buralarda. Çok harika yapmışlar.
Sen yorulmadın herhalde.
Böyle odacıklar var buralarda. Yani aile olarak aile aile gelip kalınabilir. Çok harika, serin. Tam yazlık. Böyle kat kat, iç içe iç içe yerler. Böyle salonlar var.
Topla saçlarını Rapunzel. Merdiveni kullansın diye yazacağım.
Şurada alabalık havuzları var. Buradan balıkları çıkarıp temizleyip servis yapıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi kat kat. Burası 3 kat mesela. Arka taraflar da var. İçeride odalar da var. Böyle açıkta yerler de var. Şöyle gördüğünüz gibi ormanın ağaçlık güzel bir yerin içinde. Böyle dere akıyor buradan da. Gördüğünüz gibi yoğun da. Maşallah müşteri harika. Hiç beton kullanılmamış buralarda. Şöyle biz de buraya misafir olduk. Şöyle. Böyle bir girişi var. Buradan geliniyor. Aşağıya arabalar park ediyor. Gördüğünüz dereler var.
Burası da Cazılar Deresi'nin böyle önden görünüşü. Şöyle dere akıyor. Çok güzel, harika bir yer. Çok beğendik biz. Ama yolu berbat.
İsa, İsa gel İsa.
Gel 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 gel. Hadi çeksene. Bekle çekeceğim.